Az önce ben şimdi not istedim arkadaşlarımdan da. Bu arada dediniz ya, ben ilk kez katılıyorum sizin yayınınıza.
Evet.
Ben de Sayın AK Parti İl Başkanı Sayın Temurcu'yu ilk kez ağırladım ve ilk kez bu ekranlarda tanıştım. Dolayısıyla ben kendisini hiç ağırlamamıştım bu ekranlarda. Sizi birkaç kez ağırladım.
Ben şeyden öncedir.
Ya olabilir ama ben Sayın Temurcu'yla da geçtiğimiz gün referandumdan dolayı ilk kez tanıştım.
Ben kaç sefer çıktıklarını size söylerim.
Ve AK Parti ama
Ben kaç sefer söylerim size.
ben AK Parti İl Başkanı'nı ilk kez ağırladığımı söyleyeyim ama özellikle en son mesela Muharrem İnce benim yayında çıktı. Sayın Deniz Baykal'ı ben ağırladım. Levent Gök, Bülent Tezcan, İlhan Kesici ile uzun bir yayın yaptım.
Evet.
Akif Hamza Çebi ile yaklaşık 2 saat süren yayın yaptım.
Bunun nedeni şu.
Habertürk'ün özellikle kendi yayınlarım için ne kadar hassas olduğumu söylüyorum.
Ben
Sizin bu hassasiyetinizin şu yayından dolayı kaynaklandığını izleyiciler de bilsinler. Bir bayrak asma hikayesiyle ilgili olarak bir problem yaşanmıştı. Ama o sırada sizin Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili yayındaydı. Dolayısıyla milletvekili yayında olduğu için o gerekli şeyleri söyledi. Ama siz bağlanmak istediğiniz için onunla ilgili bir eleştiriniz var biliyorum ama izleyicinin de bilmesini istiyorum.
şimdi hiç öyle, ben katılmıyorum ona. Ben sizin şahsınızdan ilgili söylemiyorum.
Ama en son bu isimlere baktığınızda hayır ben kurumumun da çok hassas olduğunu biliyorum.
Sizin şahsınızdan ilgili söylemiyorum. Bakınız, bu kurum özellikle sizin kurumunuz başta olmak üzere, bakınız.
Kurumumun yaptığı bütün yayınların sonuna kadar arkasındayım. Ben başka kurumlarda da çalıştım.
Ben işte örneğini veriyorum.
Başka kurumlarda da çalıştım.
Ya mesela benimle ilgili eleştiri yapıyorsunuz, beni bağlamıyorsunuz telefona.
Olabilir, olabilir. Ama efendim vekiliniz Sayın Başkan, vekiliniz orada.
Ben telefon ediyorum, bağlamıyorsunuz. Ben il başkanıyım. Eleştirilen benim. Ben telefon ediyorum, beni bağlamıyorsunuz programınızda.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili, seçilmiş milletvekili orada.
Seçilen milletvekili bilgisi bile yok o toplantıda. Toplantıya katılıp katılmayan benim ama telefon ediyorum.
O bizim problemimiz değil. O bizim problemimiz değil.
Israr ediyorum, araya adam koyuyorum. Çünkü ben bu kurum olarak ben eleştiriliyorum, ben tartışılıyorum.
Bize o sırada çok insan yayına, mesela o sırada mesela AK Partili bir vekil de yayına bağlanmak istedi, onu da yayına bağlamadık çünkü peki.
Sadece o değil. Sadece o değil. Şimdi ben rakamları çıkarım.
Ama ben de size rakamları çıkardım.
AK Parti'ye ne kadar...
En azından kendi yaptığım yayınları size söyledim.
Ya sizin şahsınız meselesi değil ki.
Ama eleştirinizle başımın üzerinde yeri var. Yeri var, evet.
Çünkü gayet normaldir. Patronların evet demesi gayet normal.
Sayın Canpolat, siz patronların evet dediğini nereden biliyorsunuz?
Çünkü Türkiye'de evet görüyorum, görebiliyorum. Çünkü niye görebiliyorum? Yürütülen yayınlarla görebiliyorum evet dediklerini.
Sayın Canpolat, peki. Yine de eleştiriler başım üzerinde yeri var ama haksızlık yaptığınızda lütfen kabul edin.
Ama ben şimdi en iyi...
Muharrem İnce'yi, Deniz Baykal'ı, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu daha Fatih Altaylı ağırladı.
Evet.
İlhan Kesici ile yayın yaptık. Akif Hamza Çebi ile yayın yaptık.
O kadar yapın. Çünkü siz merkez medya diye geçiyorsunuz.
Biz merkez medyayız ve merkez medyaya da kalmaya devam edeceğiz.
Merkez medya değilsiniz. Siz yandaş medyadan daha çok bir yandaş medyasınız.
Devam edeceğiz.
Daha çok yandaş medyasınız siz.
Sayın Canpolat,
Çünkü sizin yürüttüğünüz politikayla Türkiye halkı etkileniyor.
çok haksızlık ediyorsunuz.
Siz seyrediliyorsunuz çünkü.
Haksızlık ediyorsunuz. Haksızlık ediyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Cemal Canpolat konuğumuzdu. Bizi eleştirdi ama bazı gerçekler de ortada. Daha dün yaptığım yayın ortada. Efendim bir ara verelim, sonra devam edelim.